Selamünaleyküm canım kardeşlerim. Öncelikle herkese iyi günler dilerim. Bu robotumuzu biraz şey yaptık. Değişik giydirdik bu sefer. Gözlük taktık. Polis şapkasıyla maçlara gireceğiz. yirmi üç S C yirmi üç hesabıyla. Hadi bakalım. Bakalım kim gelecek karşımıza. Kalpsizler. Kalpsiz Arda takımından. Muhtemelen bu isimli olduğuna göre bu adam kurmuştur. Bilgisayardan oynuyorum bugün. Uzun zamandır yapmadığım bir şey. Rahat rahat takır takır gollerimi yazıp klavyede, klavyenin takır takır sesini duyuyorsunuzdur zaten. Hiç öyle heyecansız filan bu maçı alırım inşallah. Yani heyecansız derken maçta heyecan olsun da hani alamamanın gerginliği, tansiyon yüksekliği olmasın. Onu demek istedim. Şöyle bir aşırtma gibi bir şey yapmaya çalıştım. Yani aşırt, aşırtmamsı gibi bir şey oldu. Kardeş hayırdır ya, bizde de var ya. Bizde de var ama neredeyse atamıyorduk. Adam hayvan gibi defans yapıyor. Hakem var ya, sen de ünlemi koymak için, o ünlemi oraya koymak için resmen adam iyi defans yapıyor. Şimdi bunu kabul etmek lazım. O beni patlattı. Ben onu dondurdum filan bana. Şöyle olan yazdı ya. Bu nasıl oynuyor lan? Nasıl oynuyorum lan? dört üç yaptık. on dokuz saniye kala. Evet. <laughs> Bomba aramızda patladı ama. Ee, e, bayağı batırdın sen ya. Helalden kaçtın. İlk maçımızda böyle almış olduk. Çok tatlı bir maçtı. Güzel bir maçtı. Böyle usul usul. Evet, hemen diğer maça atlayalım. iki üç maç atmayı düşünüyorum bu kombinle. Robotumuza şöyle bir değişiklik yaptık. Gozluğu, gozluğu görüyorsunuz. Gozluk, gozluk, güneş gözlüğü, polis gözlüğü de diyebiliriz aslında biraz. Şu yanlar olmasa polis şapkası, robotu biraz hani polis Robocop gibi böyle bir değişik hale getirdik işin açığı. Evet arkadaşlar.
Bilgisayarla uzun zamandır oynamıyorduk ve şimdi emülatörle klavyemizi takır takır takırdatarak maçlarımızı kazanmaya çalışıyoruz. İşin aslı bu. Şimdi ben bunun oyun tarzını biliyorum. Bu sert sert istiyor yani. Tamam mı? Sert başlamak istiyor kanka. Gördün mü? Hemen yazıyor falan, atmazsan yani. Bu böyle bir adam işte. Bak gördün mü? Alttan hemen takır takır. Takır takır şeker gibi. Hmm. Yemem ben onu artık, sen merak etme. Yemem ben onu. Çok şanslısın. Yani hakikaten o kadarını yemedin. Çok çok şanslısın kanka. üç iki yaptın, güzelsin. Tamam. Şunu yem, yemen lazım. Yemezsen bana sıkıntı. Yersen sana sıkıntı yani. Çok inatçısın. İnat, yani bir inatlığın var, böyle defansta kalıyorsun falan. Ama dediğim gibi bu inatlar sana bana sökmez. Sana söken bir şey var sanki. Ben de defansım yani. Şimdi ben de defans kalabiliyorum. Sonra sen ne yapıyorsun? Geliyorsun, yazıyorsun. Bravo, otuz dokuz saniye kala. Biraz biraz hani bir şeyler sanki bir şeyler yapacak bu adam. beş üç oldu. Yeniliyor. Ne, ne tasarlıyor? Ne Hadi be, beş dört yaptı. Ah, beş beş yaptı. Küçük kaleyi iyi kullandı. Gerçekten iyi kullanmasını bildi. Aa, zıplayamadım. Niye? Takıldı, bir şeyler oldu. Oo, kendi kaleme gol atıyorum. Ya bu niye takılıyor ya? Ya böyle bir şey yok ya. Emülatör iyice var ya. Kanser etti ya. BlueStack. Allah'ın cezası BlueStack. Geleceksin mi? Gelmezsin zaten. Evet, ikinci maçımızda adet oldu artık, kaybediyoruz zaten. Hani o sürpriz bir şey değil. üçe gireceğiz. Sinir bozucu. BlueStack kilitleniyor arkadaşlar. Yani emülatörde sıkıntı oluyor. Hem bir de ekran kaydı aldığım için. Yoksa ben o maçı vermezdim yani, mümkünatı yok. Biliyorsunuz, beni bilen bilir. Mesela bak, buna biraz daha agresif oynayacağım. Derken golü <laughs> yiyorum anasını satayım.
Sana bir şeyler düşüneceğiz ya. Dur bakalım sana. Sana kaybetmem yani bu maçları. Sen orada bir don. Şöyle güzel. Oh. Don orada. Güzel klima özelliği vardır. Güzeldir. Hoştur benim kalem. Hmm. Tatlı tatlı, anladın mı? üç yazdım. Temiz. Çok temiziz. üç iki yaptı. İyi oynuyor. Patladı. Ben atamadım yine. Saçma sapan. Yani bu adam kanka atabileceğim mi kendi kendine? Aferin, attın. İyisin. Güzelsin. Bak bak hala donuyor ya. Hala donuyor bak. Tuşlar donuyor arkadaşlar. Basılı kalıyor. Çok saçma. Ya Allah Allah ya. Şu yenildiğim maçlara bak ya. Ya arkadaşlar tuş, tuş basılı kalıyor ya. Yemin ederim çıldıracağım yani. Tuş, tuşun basılı kalma davasında bu adıma da yenileceğiz yani. Al beş beşi. Ya arkadaş ya kilitleniyor ya. BlueStack kilitleniyor ya. Allah'ın cezası BlueStack ya. altı altı yaptım. Ya altı yedi. Görüyorsun değil mi? Kilitlenmesi davasında iki maçı kaybettim ben ya. Yani bu BlueStack niye böyle davranıyor bilmiyorum. Ama tuş basılı kalıyor. O nedenle yeniliyorum saçma sapan. Çok gıcık yani. Şuraya bak, kırmızılarla dolu. Bari bu maçı alsam. Arkadaşlar telefonda böyle oynamıyorum ben, biliyorsunuz yani. Bari bunu yen ya. Şunu yen yani. Yani. Bu adam bak ne ki, bu adam güçsüz bir de. Gerçi Allah aşkına yemiş şu golleri ya. iki bir. Kalemde duracağım ya. En azından savunma ya. Allah aşkına at şu topları ya.
İyi aşırtma attım en azından. dört bir oldu. Baksana nasıl donuyor. Güzel. beş bir oldu. Çok tedbirli oynuyorum. beş iki oldu. Hatta top bekletiyorum falan yani sırf yenmek için. Güzel. altı iki. Ya bak ya. Uf. <laughs> Yedik yine ya. Patlamadı mı? sekiz dört oldu. Son, son dakikalarda kullanacak. Ama bu sefer yani ya nasıl atıyor arkadaş onu ya? Neyse, o, o gerizekalı akıl edemiyor. Ben en azından kalede bekledim de. Ya arkadaş ya. Zaman geçsin bari gol olsun. Heh. Tamam. Güzel güzel, hiç akıl edemedi. O kadar joker var. Evet. Yenilgilerle dolu bir video daha. Ama son maçımızı aldık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.